Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Azıcık uykusuz kaldım ve makyaj yapmaya vaktim yoktu. Ben bir şu otoparktan çıkayım. Bu arada arabaya o kadar bilmiyorum ki camı bayağı toz olmuş. Neyse, buradan çıktıktan sonra sizinle bir güzel konuşacağız. Bugün ne yapacağız, ne edeceğiz? Bir de kendime geleyim ben ya. Uyandım, duş aldım ve direkt çıktım. O yüzden hala daha kendime gelemedim. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Birazcık kendime geldim, müzik falan dinledim ama yine İstanbul trafiğinin göbeğindeyim. Karşıya geçiyorum. Karşıda ne yapacağız? Hemen anlatıyorum sizlere. İlk başta bir kaşlarımı yaptıracağım. Kaşlarım gördüğünüz üzere çok berbat haldeler. Zaten son videomda da söylemiştim yaptıracağımı. Düzelttireceğim normal olarak kaşlarımı. Ondan sonra Sude'nin etkinliği var. Spinningli falanlı filanlı bir şey olacak. O yüzden böyle tight falan giydim. Ondan sonra yarın Aydın'ın doğum günü ve ben doğum günü hediyesini hala daha almadım. Ama neden almadım? Çünkü ne alacağımı biliyorum. Nasıl olsa her yerde bulabileceğim bir şey. O yüzden son güne bıraktım ve bugün birlikte Aydın'a hediye de alacağız. Bu video yüklendiğinde Aydın'ın doğum günü olmuş olacak zaten. O yüzden içim rahat, rahat rahat söyleyebilirim sizlere de. Sonrasında eve döneceğiz ve bu odamın halini bir görmeniz lazım. O kadar kötü ki şu anda, yani size anlatamam. Bir sürü ürün sattım yine. Dolabımın %80'i gitti. 118 parça falan ürün sattım ve birlikte kargoları paketleyeceğiz. Daha sonra annem falan gelecek galiba akşam. Yani böyle normal günlük bir vlog olacak tabii ki de. Bu sözü söylemesem olmazdı. Benimle olun istedim. Hem Aydın'a hediyeyi göstermiş olurum, hem kaşlarımı göstermiş olurum diye düşündüm. Böyle. Ben şimdi köprüye doğru giriyorum. Çok trafik var diye beni böyle Üsküdar'dan falan dolandırdı, bir şey yaptı ama köprüye geldim. Sadece girişte birazcık trafik var. Şöyle göstereyim. Bu manzaraya bayılıyorum ya. Ya ben İstanbul'a aşığım arkadaşlar. Hani trafiği falan okey ama ben başka yerde yaşayamam gerçekten. Bu trafiği bile seviyorum aslında. Daha sakin bir yerde büyük ihtimal ben sıkılırım. Bu telaşı, bu kalabalığı seviyorum. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Neyse, bu arada birlikte makyaj da yapacağız. Hatta arabada yapacağız makyajı. Biraz stresli park yeri arama sorunundan sonra sonunda artık yer bulabildim. Geldim. Ben bir şu kaşlarıma bir çözüm bulayım artık. Alınırken falan da size gösteririm belki. Şu anda kaşlarımı alıyor Eda. Ben yine dayanamıyorum tabii ki de. Bir türlü alışamıyorum bu kaş aldırmaya. Kendime geldim resmen Eda <laughs> sayende.
Güzel oldu. İşim hızlı bitti valla. Şimdi bir alışveriş merkezine doğru geçiyorum. O yüzden makyajımı da alışveriş merkezinde yapacağım direkt. Hem de şu kızarıklık geçmiş olur. Hadi bakalım gidelim. Bu arada Aydın bana burada bir yerde evlilik teklif etmişti. Burada bir yerde derken şu arkadaki teknelerden birinde. Arnavutköy'deyim şu anda. Sonunda geldim. Şimdi bir makyaj yapacağım alışverişe geçmeden önce. Ama üzerimdekileri bir çıkarmam lazım ya. Çok terledim. Şu çantanın içerisine böyle bir çanta yapıp koydum. Bütün bugün kullanacağım makyaj malzemeleri tek bir yerde. Şunu yakalım bakalım. Çok da bir şey fark etti mi? Fark etti, evet. Bu arada Eda aynı zamanda kaşlarıma microblading yapan kişi. Beğenenleriniz varsa eğer Instagram'da da bulabilirler. Zaten bol bol paylaşmıştım ilk microblading'imi yaptırdığımda da. İlk başta kaşlarımı tarayacağım. Alın size arabada makyaj işte. Evden çıkmadan önce bol bol nemlendirici kullandığım için direkt BB kremimi kullanacağım. Şöyle buralara. Bence yeterli bu kadar. Zaten spinning'de büyük ihtimal hepsini akıtacağım. Tinoz'un BB kremini kullandım. Bundan çok memnunum ya. İçerisinde SPF var zaten. Bugün size bütün kullandığım malzemeleri göstereceğim. En son videomda kullandıklarımın aynısı zaten. Bu videoda göstereyim diye hepsini aynı ürünleri kullanıyorum yani. Göz altımda Giorgio Armani'nin Power Fabric'ini kullanıyorum. Bundan çok memnunum. Yani bittikçe alacağım bir kapatıcı kendisi. Şurada ufacık bir sivilce var. Çok çikolata tüketmeye başladım gerçekten ki uzun süredir çıkarmıyordum sivilce falan. Bayağı 1,5-2 senedir. Artık cildim bir isyan etti bence bana yeter diye. Böyle minnacık bir oluşum çıkardı gözümün altında. Aslında sivilce de değil, tam böyle oluşmamış. Sadece orada bir kızarıklık var. Çok ince bir yapısı olmasına rağmen benim bile göz altlarımı kapatıyor yani, düşünün. Başarılı gayet. Ondan sonra göz kapağımın üstüne MAC'in bu Painterly Paint Pot'unu kullanıyorum. Gözümün üstü bayağı doluyor. O dolmayı en minimuma indiriyor. Pudraya geçiyorum. Pudra için normalde Laura Mercier'in pudrasını kullanıyorum ama çok büyük olduğu için onu yanıma alamadım. O yüzden böyle küçük bir ürün aldım. Bu da MAC'in Studio Fix'i. Zaten çoğu videomda gördüğünüz pudra buydu normalde ama artık Laura'yı kullanıyorum çünkü yok böyle bir şey. Bu MAC'in All That Glitters rengini nasıl yediğimi görüyorsunuz zaten. Çok memnunum bundan. Bugün çok bir makyaj yapmayacağım gözüme. O yüzden sadece bunu uyguluyorum. Okey, şimdi geçelim herkesin son videoda sorduğu bronzer ve allığa. Şöyle Charlotte Tilbury'den hem allık hem de kontür rengi almıştım ben. Amsterdam vlogumu izleyenleriniz varsa biliyorlardır zaten. Böyle puf yapıda. Bunu böyle uyguluyorum. Gerçekten verdiğim her bir kuruşa helal olsun. Çok doğal bir bitiş sağlıyor. O yüzden çok seviyorum bunu. Böyle karıştıra karıştıra uyguluyorum. Ya bu ışıkta çok belli olmuyor ama son videomu izleyenler makyajın nasıl durduğunu görebilirler. Şimdi allığa geçiyorum. Bunlara High Blush deniliyor. Benim kullandığımın rengi Peachgasm.
Kontürde Easy Contour yazıyor. Contour Wand. Ve benimkinin rengi Fair Medium. Aydınlatıcı etkisi var hem de renk veriyor. Bunu böyle alıyorum. Ya bu ışıkta hiçbir şey belli olmuyor. İnşallah bu az ışıkta fazla abartmamışımdır bu allık <laughs> olayını. Maskaramı sürüyorum. Bu arada Sude'nin etkinliğine tam 1,5-2 saat var. Ve son olarak ruja geçiyoruz. Ha bu arada maskarayı söylemeyi unuttum. Maskarada Maybelline'in bu Falsies Lash Lift'i. Çok sevdim bunu da. Dudak kalemi de Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk'u. Yine Charlotte Tilbury'den Very Victoria isimli şöyle soğuk tonlarda bir ruju kullanıyorum. Bence oldu. Şuranın halini gösterebilir miyim ama size? Çok harika değil mi? Haydi Aydın'ın hediyelerini almaya çıkalım. Aydın'a hediye bakıyorken kendime de bir şeyler <laughs> buldum. Onları deniyorum. Buna çok yükselmiştim ama bana hiç olmadı. Hiç beğenmedim bunu. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Ben normalde yanda zannetmiştim bu çizgileri ama öndeymiş meğerse. Uzaktan da güzel duruyor. Şöyle bayağı beğendim bunu ya. Çocuk reyonundan bunu buldum. İkinci hediyemi de aldım. Bütün hediye işlerini hallettim. Kaç aydır diyor gözlük gözlük gözlük. Çünkü benim ona geçen sefer aldığımı çok beğenmedi. Durmadan düşüyormuş gözünden eğildiğinde falan. O daha çok böyle baba gözlüklerini seviyor, anlatabildim mi? Böyle tümüyle suratı saran gözlükleri seviyor. O yüzden ona o tarzda bir gözlük daha aldım. Ondan sonra eşofman takımı aldım. Bütün ihtiyacı olan sevdiği şeyleri almış oldum. Doğum günü bahanesiyle aradan <laughs> çıkmış oldu. Hatta kendime de eşofman aldım. Çocuk reyonundan aldım biliyor musunuz eşofmanı? Size göstermedim galiba bunu. Ya da göstermiş de olabilirim. Şu an hatırlayamadım. Şurada göstereyim. Bildiğiniz 13-14 yaş Adidas eşofman altı aldım şöyle. Bunu yapmadım demem. İstinye'nin ortasında size alışveriş videosu <laughs> çekiyorum. Lastikli. Ben bu tarzda lastikleri çok seviyorum. Bence daha tarz duruyorlar. Aydın'a da bunun lastiksizini ve tişörtünü aldım. Onları gösteremedim çünkü satış temsilcileri vardı. Birazcık utandım, yanlarında kamera açamadım. Benim yarım saatim var Sude'nin etkinliği için. Diyorum ki ben de Zara Home'a bakayım birazcık. Birkaç bir şey almak istiyordum Zara Home'da. Eğer varsa burada onu da alırız. Aradan çıkar onlar da. Aradığım şeylerden biri buydu. Bunu Hazal'da ve Simla'da gördüm. Çok güzel bir takı kutusu. Bundan alacağım o yüzden. Ve bütün işleri hallettim. Her şeyi aldım. İçim rahatladı. Şimdi hızlıca etkinliğe doğru geçiyorum. Marketten balık aldım. Doyurmaz ama insanı tutar yani şuradan şuraya diye düşündüm. Buna bayılıyorum. <coughs> Boğazıma kaçtı. Sude'cim heyecanlı mısın? Bak heyecanlandı yine, utandı.
Bugün benim etkinliğim var.
<laughs> Spinning yapacağız.
Ceren Ceylan'ın vlog kanalına konuk olduğum için kendimi şanslı hissediyorum.
Aa, asıl ben şanslı hissediyorum kendimi canım benim.
YouTuber, influencer arkadaşlarımla bugün spinning yapacağız.
Hadi bakalım, heyecanlıyız.
Ben de heyecanlıyım.
<laughs> Ben geçiyorum o zaman. Tamam. Bugün herkes burada arkadaşlar. Burada sağlıklı şeyler var galiba. Evet.
Allah.
Heyecanlıyım ben bugün çok ya.
Tamam, sakin ol ya. Niye heyecanlanıyorsun? Geldi işte herkes. Damla Altun, sağlıklı şeyler içerken yakalandınız efendim. Bir daha bulamazsın. <laughs> Ya spinning'e böyle gelinir mi ya? Topuklu falan giymiş kız.
Makyözüm ne yapıyor?
Evet, biliyorsunuz ki nişan makyajımı da Melis yapmıştı.
Evet.
Harika makyöz arkadaşlarım olduğu için çok mutluyum arkadaşlar.
Bugün çok trafik olduğunu biliyorum. Yağmurlu bir gün olduğunu biliyorum. Ama benim için buraya geldiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Şimdi sizi spinning odasına alacağız ve spinning yapacağız. Öğretmeniniz de ben olacağım.
Spinning için ayakkabılarımızı değiştiriyoruz. Hayatımda ilk defa spinning yapacağım arkadaşlar. O yüzden birazcık gerginim yani. Bayağı gerginim. Spinning bitti ama ben de bittim. Kıpkırmızı oldum ve bu yaptığımız hiç ağır bir spinning değildi. Çok hafifti ona rağmen. Efsane oldum yani. Ben dışarıda bekliyorum sizi. Hemen eve geçiyorum tam trafik başlamadan. Şu anda 41 dakika gösteriyor. Bence harika. Eve geçtiğimde tekrardan görüşürüz. Bütün eşyalarımı aldım. Yukarıya çıkıyorum. Aydın benden önce geldi eve. O yüzden şu eşyaları ona göstermeden hemen odama koymam lazım. Çok heyecanlandım. Ben böyle sürpriz yapacağım zaman zaten heyecanlanırım hep. <laughs> Eve girdim şimdi. Şuranın halini bir göstermek istiyorum ilk önce size. Bunların hepsi satılacaklar. Satıldılar daha doğrusu. Onun dışında bir de böyle bir kargo gelmiş. H&M'den bir şeyler almıştım. Hadi birlikte açalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neler aldım acaba? Yine eve bir şey aldım tabii ki de. Ne alacağım? Aslında bu kadar da büyük bir şey almadım ama büyük paketlemişler. Şimdi ilk başta bunu açmayalım diye mi yapmışlar? Niye bu kadar şey? Şöyle göstereyim. İndirimden şöyle bir tepsi sipariş ettim. Kendiniz de görebilirsiniz. Bunu kendi odam için sipariş ettim. Böyle parfümlerimi falan koymak için. Yine bir şey harika paketlenmiş. Bir de böyle bir tepsi sipariş ettim. Bunu da salona sipariş ettim. Orta sehpaya koymak için böyle üzerine küçük bir vazo, mum ve birkaç tane obje koyarım diye. Oo, bu beklediğimden büyük geldi. Bir vazo sipariş ettim. Ben hatta şunu öyle düşünmüştüm ama bu çok büyük kaldı buna. Ortadaki masaya falan koyarım diye düşündüm. Pazar gecesi sipariş ettim saat 12 gibi falan. Bugün de salı sabahleyin gelmişti bunlar. Evet, H&M'den aldıklarım bu kadardı. Şu odanın halini bir göstereyim, ne haldeyiz. Bakar mısınız şuraya? Şunların hepsi gidecek, kargolanacak ama şöyle kötü bir haberim var. Maalesef ki kargo poşetleri gelmemiş bugün. O yüzden bunları paketleyemeyeceğim. Ama odamın bu dağınıklılığı geçsin diye bunları misafir odasına düzenli bir şekilde götüreceğim. Hadi bakalım, burada da bazı şeylerimiz var şöyle. Ve aynı zamanda Aydıncım, burada ne yapıyorsun sen? Yemek yapacağız. Geçen günden yemeklerimiz var ama yine de tavuk falan çıkarmıştık yukarıya. Onları yapacağız. Benim bir 5 dakikam var, tamam mı?
Tamam, sen hallet.
Ben odayı halledeyim, geliyorum. O zaman hadi hemen şunları kaldıralım ve Aydın'a yardıma geçelim.
Ve burası bitti böyle. Bayağı toparladım bence. Yemekten sonra da takılarımı birlikte yerleştiririz. Onun dışında size şu odayı göstereyim bir de şok olun. Ayakkabıları falan da toparladım buraya. Bunların hepsi satılacak. Beni eğer Instagram'da takip ediyorsanız görmüşsünüzdür zaten. Hazal bir girdi dolaplara. Dolabımın %80'ini falan gerçekten sattırdı bana. Güneş gözlükleri, nişan elbisemi bile satıyorum. Bu kenarda duruyor. Nişan ayakkabımı sattım. Neyse ben şimdi Aydın'ın yanına yardıma geçiyorum. Birazcık da yemek yapalım. Evet. Bugünkü menümüzde mercimek çorbası, pilav ve panelenmiş tavuk var. Barbunyamız var. Misafir geldiğinde yapmıştım. Ve tarator var. Bence yeterli iki kişiye. Çorbayı karıştırırken de ben de telefondaki işlerimi hallettim. Markalardan mail bekleyenler vardı. Çıtır çıtırlar. Bu arada bu evde herhalde ikinci defa falan kızartma yapılıyor. Hatta böyle bir kızartma ilk defa yapılıyor. Saçımı açınca bayağı komik ve çirkin oldu. Ama neyse. Şimdi annem geliyor. Hatta geldi, yukarıya çıkacak. Aynı zamanda pasta da aldı. Onu şimdi gizlice birlikte içeriye sokacağız. Aydın böyle doğum günüdür, hediyedir vesaire olaylarını çok sevmiyor. O yüzden ekstradan bir şey planlamadık. Planlamadım daha doğrusu. Ama yine de böyle ben her sene bir şekilde kutlamaya çalışıyorum. Bütün takılarımın hepsini böyle dizdim buraya. Ve bu yeni aldığım takı kutusuna yerleştireceğim. Bir Ceren Ceylan'ın hiçbir zaman yeteri kadar halka küpesi olamaz. Görüldüğü üzere bir sürü halka küpem var. Kitaplığın bu bölümünde böyle düzenledim. En önde bu şekilde büyük olan var. Biraz daha arkada daha az kullandığım küpelerimin durduğu bir kutu oldu. Ve şöyle T şeklindeki takılığım var. Bence güzel gözüküyorlar böyle. Bu tepsiyi de burada kullanacağım. Gerçekten tam boyu ya. Çok sevdim. O yüzden de şu artık kaldırıyorum. Genel olarak altın detaylı takılmak istiyorum odamda artık. Ve burası da böyle oldu. Şu arkadaki saksıyı da değiştirdim. Altın rengi yaptım. Çok sevdim bu bölümü. Bunları Almanya'dan Primark'tan almıştım. Belki çok eskiden beri takip edenleriniz varsa hatırlar. Ama artık odama uymuyorlar. Dediğim gibi altın detaylı olacak. O yüzden bunlara veda ediyoruz. Saat şu anda 10'a 10 var. Aydın'ın doğum gününe 2 saatcik kaldı. Ben şimdi biraz daha Aydın'ın doğum gününün gelmesini <laughs> bekleyeceğim. Ona sürpriz yaparken sizi tekrardan açacağım zaten. Heyecanlıyım. Evet, sonunda saat şu anda 11:48. Bütün aile toplandık. Bütün aile dediğim anne, baba ve çocuklar <laughs> olarak 4 kişiyiz. Pastamız zaten gelmişti. Onu çok güzel bir gizledim. Zaten birazdan göstereceğim onu da. Buraya gizledim. Gözükmüyor.
Mumlar. Tamam. Saat tam çift sıfır. Ben gidiyorum. İyi ki doğdun Aydın.
Ya biraz.
İyi ki doğdun Aydın.
Ana hiç var ya.
Gerçekten.
Vallahi diyorum ana.
Dur. Dilek tut. <laughs> Dilek tut.
Tutayım ne tutayım ki? Ya benim
Tam çift sıfır. Tam çift sıfır.
bütün dileklerim kabul oldu ya.
Uy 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 uy. Ve yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Sonunda dolap gönderileri için kargo poşetlerim geldi. Çok stres olmuştum bunları paketleyip gönderemeyeceğim diye. Ama imdadıma Trendyol ve dolap ekibi yetişti. Dün de videoyu kapatamadım. Şöyle bir şey oldu. Doğum günü kutladık falan filan. Ondan sonra bana bir uyku bastırdı. Direkt yattım uyudum. Dedim ki bu videoyu ertesi güne aktarırım ve birlikte kargoları da yapmış oluruz. Aynı zamanda videoyu sonuna kadar izlediyseniz eğer size bir hediyem olacak. Kargolar falan filan bittikten sonra da hediyenin ne olduğunu gösteririm ve neler yapmanız gerektiğini de konuşuruz birlikte. Gördüğünüz üzere her şey olduğu gibi duruyor. O zaman daha fazla lafı uzatmayayım. Çok fazla ürün var. Bakalım ne kadar zamanda burayı bitirebileceğiz.
You know my heart goes crazy when your tender lips touch mine.
Misafir odasında son durum şu anda aynen böyle, bakın kitaplığa kadar yükseldi artık bunlar. Şu şekilde birkaç tane daha ürünüm kaldı. %95'i bitti diyebilirim. Yoruldum ama maalesef ki saat şu anda 4.30 olduğu için ürünleri postalayamayacağım bugün. O yüzden yarına kaldı bunları gönderme işi.
Let's explore our love. We'll leave the world behind. Can you feel me, baby?
Birazcık şu arkası açılsın ve kapı tam açılabilsin diye yarısından çoğunu koltuğun üzerine yerleştirdim görüldüğü üzere. Şimdi gelelim size vereceğim hediyeye. Aranızdan bir kişiye gösteriyorum hemen size. Şu kutuyu hediye etmek istiyorum. Böyle küçük göründüğüne bakmayın. İçerisinde her şey var. O kadar güzel ki bir saniye. Şöyle ruj takımı var. Aynı zamanda oje var. Allıklar var bir sürü. Şurada ne görüyorsanız o var diyelim. Yapmanız gerekenler tabii ki de beni YouTube'da takip ediyor olmak. Daha sonra eğer Instagram'da da takip ederseniz tabii ki de kazanma şansınız daha da artar. Aynı zamanda bu videonun altına da yazdığınız herhangi bir yorumun yanına Instagram'ınızı yazarsanız size ulaşmam çok daha kolay olur. Öbür türlü ulaşamıyorum, yani bulamıyorum kazanan kişiyi. Eğer söylemeyi unuttuğum bir şey varsa da aşağıda mutlaka paylaşırım açıklamalar kısmında. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olmak içinse böyle küçük bir zil butonu var. Ona tıklarsanız video yükler yüklemez sizlere bildirim gelir. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.